Kasım İbni Muhammed'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Ayşe Allah ondan razı olsun bir keresinde şiddetli bir baş ağrısına tutulduğundan dolayı vay başıma ölüyorum demişti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de asıl ben vay başım demeliyim buyurdu. İbni Mesud'dan Allah ondan razı olsun rivayet olunmuştur. Bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına girdim. Sıtmadan titriyordu. Elimi vücuduna dokundurdum ve şiddetli ateşiniz var. Sıtma nöbetine tutulmuşsunuz dedim. Evet, sizden iki kişinin yakalandığı sıtmanın şiddeti kadar sıtmaya yakalandım ve ızdırap çekiyorum buyurdular. Hastaya ve ölümü yakın olduğu tahmin edilenlere iyi muamele etmek. İmran İbni Husayn'dan Allah ondan razı olsun rivayet olunduğuna göre Cüheyne kabilesinden bir kadın zina sonucu gebe kalmış olduğu halde Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve ey Allah'ın Resulü, had cezasını gerektiren bir suç işledim, cezamı ver dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o kadının velisini çağırtıp getirtti ve ona bu kadına iyi bak, çocuğunu doğurunca bana getir buyurdu. Adam bu işleri gereği gibi yaptı ve doğumdan sonra kadını getirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadının üzerine elbisesinin iyice bağlanmasını emretti. Sıkı sıkı bağladılar. Sonra da peygamberin emri üzerine taşlanarak öldürüldü. Sonra da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadının cenaze namazını kıldı. Yine Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi ölüm döşeğinde yanı başındaki su kabına elini daldırıp yüzüne sürerken gördüm. O böyle yapıyor, sonra da Allah'ım ölümün şiddet ve baygınlıklarına karşı bana yardım et diye dua ediyordu. Yine Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi ölüm döşeğinde yanı başındaki su kabına elini daldırıp yüzüne sürerken gördüm. O böyle yapıyor, sonra da Allah'ım ölümün şiddet ve baygınlıklarına karşı bana yardım et diye dua ediyordu. Öleceğini anlayanın yapacağı dua. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bana yaslanarak Allah'ım beni bağışla, bana merhamet et ve beni Refiki Ala'ya yani yüce dostun makamı olan kendi katına kavuştur diye dua ettiğini duydum.
Öleceğini anlayanın yapacağı dua. Ayşe, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bana yaslanarak Allah'ım beni bağışla, bana merhamet et ve beni Refiki Ala'ya yani yüce dostun makamı olan kendi katına kavuştur diye dua ettiğini duydum. Hastanın halini yakınlarından sormak. İbni Abbas'tan Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Ali İbni Ebu Talip Allah ondan razı olsun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefat ettiği hastalığı zamanında yanından çıktı. Sahabiler, ey Ebul Hasan, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl oldu, geceyi nasıl geçirdi dediler. O da Allah'a hamdolsun iyi geçirdi dedi. Ebu Said el-Hudri ve Ebu Hureyre Allah onlardan razı olsun rivayet ettiklerine göre bunlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğuna şahit oldular. Bir kimse Allah'tan başka ilah yoktur ve Allah en büyüktür derse Allah onu doğrulayarak benden başka ilah yoktur, ben en büyüğüm buyurur. Kul Allah'tan başka ilah yoktur, o tektir, ortağı yoktur dediğinde yine Allah o kulunu tasdik ederek benden başka ilah yoktur, ben tekim, eşim ortağım yoktur buyurur. Kul Allah'tan başka ilah yoktur, mülk de onun, eksiksiz övgüler de ona mahsustur dediğinde Allah Celle Celaluhu benden başka ilah yoktur, mülk benimdir, eksiksiz övgüler de bana aittir buyurur. Kul Allah'tan başka ilah yoktur, güç, kudret yalnız Allah'ındır dediğinde Allah benden başka ilah yoktur, kuvvet ve kudret ancak benimdir ve benim iznimledir buyurur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sözüne devamla bu duaları bir kimse hastalandığında söyler de sonra o inanç üzere de ölürse cehennem ateşi onu yakıp yiyemez. Ebu Said el-Hudri ve Ebu Hureyre Allah onlardan razı olsun rivayet ettiklerine göre bunlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğuna şahit oldular. Bir kimse Allah'tan başka ilah yoktur ve Allah en büyüktür derse Allah onu doğrulayarak benden başka ilah yoktur, ben en büyüğüm buyurur. Kul Allah'tan başka ilah yoktur, o tektir, ortağı yoktur dediğinde yine Allah o kulunu tasdik ederek benden başka ilah yoktur, ben tekim, eşim ortağım yoktur buyurur. Kul Allah'tan başka ilah yoktur, mülk de onun, eksiksiz övgüler de ona mahsustur dediğinde Allah Celle Celaluhu benden başka ilah yoktur, mülk benimdir, eksiksiz övgüler de bana aittir buyurur.
Kul Allah'tan başka ilah yoktur. Güç, kudret yalnız Allah'ındır dediğinde Allah benden başka ilah yoktur. Kuvvet ve kudret ancak benimdir ve benim iznimledir buyurur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sözüne devamla. Bu dualar bir kimse hastalandığında söyler de sonra o inanç üzere de ölürse cehennem ateşi onu yakıp yiyemez. Ebu Said el-Hudri'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Cebrail aleyhisselam Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelerek hastalıktan şikayetin mi var diye sordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de evet dedi. Cebrail aleyhisselam Allah'ın ismiyle seni rahatsız edecek her şeyden, her bir canlının zararından, hasetçinin gözünün şerrinden seni okuyup sana dua ederim. Allah sana şifa versin. Allah'ın adıyla sana dua edip nefes ederim. İbn Abbas'tan Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hasta bir bedeviyi ziyaret etmişti. Herhangi bir hastayı ziyaretinde olduğu gibi ona da geçmiş olsun, zararı yok. Hastalığınız inşallah günahlarınızı temizlenmektedir. Yani günahlarınıza kefaret olur buyurdu. İbn Abbas'tan Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hasta bir bedeviyi ziyaret etmişti. Herhangi bir hastayı ziyaretinde olduğu gibi ona da geçmiş olsun, zararı yok. Hastalığınız inşallah günahlarınızı temizlenmektedir. Yani günahlarınıza kefaret olur buyurdu. İbni Abbas Ebu Hureyre'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim henüz eceli gelmemiş bir hastayı ziyaret eder de onun başucunda 7 kere büyük arşın Rabbi olan Yüce Allah'tan sana şifa vermesini dilerim derse Allah onu o hastalıktan kurtarır. İbni Abbas Ebu Hureyre'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim henüz eceli gelmemiş bir hastayı ziyaret eder de onun başucunda 7 kere büyük arşın Rabbi olan Yüce Allah'tan sana şifa vermesini dilerim derse Allah onu o hastalıktan kurtarır. Ebu Abdullah Osman İbn Ebul As Allah ondan razı olsun rivayet ettiğine göre vücudunda hissettiği bir ağrıdan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme şikayette bulundu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ona vücudunun ağrıyan yerine elini koy ve 3 kere Bismillah de, 7 kere de Allah adıyla uğradığım ve uğrama korkusu çektiğim her dertten Allah'ın izzet ve kudretine sığınırım de buyurdu. Sa'd İbni Ebu Vakkas'tan, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Hastalandığımda Resulullah beni ziyaret etti ve 3 defa Allah'ım Sa'da şifa ver, Allah'ım Sa'da şifa ver, Allah'ım Sa'da şifa ver diye dua buyurdu. Sa'd İbni Ebu Vakkas'tan, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Hastalandığımda Resulullah beni ziyaret etti ve 3 defa Allah'ım Sa'da şifa ver, Allah'ım Sa'da şifa ver, Allah'ım Sa'da şifa ver diye dua buyurdu. Enes'ten, Allah ondan razı olsun, tabiinden olan Sabit'e şöyle dedim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hastaya okuduğunu sana da okuyayım mı? Oku diye cevap verdi. Bunun üzerine ben, ey insanların Rabbi ve bütün ızdırapları gideren Allah'ım, şifa ver, şifa verensin. Senden başka şifa verecek yoktur. Bu hastaya hiçbir hastalık izi bırakmayacak şekilde şifa ver. Amin. Enes'ten, Allah ondan razı olsun, tabiinden olan Sabit'e şöyle dedim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hastaya okuduğunu sana da okuyayım mı? Oku diye cevap verdi. Bunun üzerine ben, ey insanların Rabbi ve bütün ızdırapları gideren Allah'ım, şifa ver, şifa verensin. Senden başka şifa verecek yoktur. Bu hastaya hiçbir hastalık izi bırakmayacak şekilde şifa ver. Amin.